He, şu avrattan.
Dostundan he, dinle.
He.
Dinle şimdi, dinle, iyi dinle ama.
Kamil emmin dostuydu lan o. Bebesi bile vardı orada.
Burayı iyi dinle şimdi.
Evet şey çok kaynar.
Baktım Kamil abi sokakta dolaşıyor, düşünüyor. Canı sıkkın. Mahalleden öğrendim, bunu niye canı sıkkın acaba dedim. Böyle Kamil abi morali bozuktu. Dostu kaçmış memleketine gitmiş dediler. Ondan kafası bozukmuş. Ben de pencereden bakıyorum biliyor musun? Kamil abi ne var dedim, gel dedim. Çağırdım, içeriye aldık. Cümbüşümü çektim. Canı sıkkın bir şeyler çaldı, ona da bir şeyler söylettirdim. Hadi buradan bir rakı alak dedi. Rakıyı aldık. İçeride içtik içtik. Kamil abi de baktım kayboldu gitti. Avradı almış gelmiş. <laughs>
<laughs> Havayı tutunca. Benim amcam ha.
Yeşil yeşil renkte yolu boylamış.
Ne ayar vermişsin be abi be. Var ya cümbüşte ne ayar vermişsin ha.
Kamil ağa dedi benim amcam ha.
Yabancı değil, yabancı değil.
Yani Silahtaroğlu, soyadları da Silahtaroğlu.
Aynı zamanda dişçi bu. Tamam.
Asılları fena değil mi?
Belli belli.
Köylere diş çekmeye giderdi
Köyün ismi Silahtar Köyü değil mi? Silahtar Köyü.
Bir ay gelmez diyorum, bir çekme.
<laughs> Bir ay diş çekmeye giderdi köylere.
Diş çekiyor ha. İyi çekiyormuş diş.
Bademcik almaya gidiyormuş ya.
Ne denk gelirse artık usta.